Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Yazılı dönemimiz geldi. Biz de bugün 5. sınıf öğrencilerimizle 1. dönem 2. yazılıya açık uçlu sorularla hazırlık çalışması yapacağız. Soruları hazırlayan sosyalbilgiler.biz sitesine çok teşekkür ederiz. Hocalarımızın sitesini açıklama kısmına link olarak bırakıyorum. Mutlaka incelemenizde tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için ve diğer yazılı videolarımızı da kaçırmamak için, çünkü ben bir yazılı videosu daha paylaşacağım 5. sınıflarla ilgili. Abone olup bildirimler açabilirsiniz. Videoları beğenip paylaşırsanız da bana destek olabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen yazılımıza geçiş yapalım. Sizler kendi cevaplarınızı verip daha sonra cevapları benimle birlikte takip edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Birinci soru 10 puanlık. Zaten 10 soru olduğu için her biri 10 puanlık sorular olarak karşımıza çıkacak. Verilen bu maddede aşağıdaki çocuk haklarının hangisinden bahsedilmiştir? Hemen bakalım. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmede taraf devletler çocuklara tıbbi bakım, rehabilitasyon hizmetleri veren kuruluşlardan yararlanma hakkını tanırlar. Hiçbir çocuğun bu tür tıbbi bakım hizmetlerinden yararlanma hakkından yoksun bırakılmaması güvence altına almak için çaba gösterir maddesi yer almaktadır. Bakın burada sizlerin buradaki tıbbi bakım, rehabilitasyon, tıbbi bakım hizmetleri bu kavramı biliyor olmanız lazım. Zaten hemen hemen çıkartmışsınızdır. Tıbbi diyor, tıp diyor. İşte burada sizlerin hangi hakkınızdan bahsetmiş? Sağlık hakkından bahsetmiş ve bu soruya sağlık ya da sağlık hakkı yazarsanız öğretmeniniz doğru cevap verecektir. Hemen gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda bize zikkuratlarla ilgili bir soru sorulmuş. Buna göre zikkuratların hangi bölümü astronomi alanında kullanılmaktadır diyor. Ama burada ilk olarak şunun anlamını biliyor olmanız lazım. Astronomi uzayla ilgilenen bilim dalıdır sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım bilgimize. Mezopotamya'da yaşayan uygarlıklara ait zikkuratlar genellikle 7 katlı olup 3 bölümden oluşmaktadır. İlk bölüm buğday, arpa gibi mahsullerin saklandığı depo. İkinci bölüm ibadet yeri ve okul olarak, üçüncü bölüm ise gözlem evi olarak kullanılmaktadır. Peki bana ne sormuştu? Zikkuratların hangi bölümü astronomi alanında kullanılmaktadır? Tam olarak gözlem evi yapılan bölümü, yani üçüncü bölüm sevgili arkadaşlar. Çünkü zikkuratların en üst katında o gözlem evi bölümünde uzay gözleme, ay, yıldız, gezegenler bunlar gözlendiği için o bölümde astronomi yapılmaktadır. Hemen geçiyorum 3. soruma. Soruda bana diyor ki numaralandırılarak verilen ifadelerin hangilerinde doğal güzelliklere yer verilmiştir? Şimdi doğal güzelliğin anlamı neydi? Doğal güzellik kendiliğinden oluşmuş, doğada insan eli değmeden oluşan güzelliklerimizdi. Peki burada ben doğal güzellik arayacağım metinde.
Osmanlı Devleti'ne başkentlik yapmış Bursa şehrini sizlere anlata anlata bitiremem sanırım. Uludağ'da kışın kayak yapmanın zevki, Ulu Cami'nin insanı etkileyen muazzam görkemi, Cumalı Kızık Köyü'nün eşsiz kültürel dokusu, Koza Han'daki duyduğumuz geçmişin izleri ve Karacabey'deki boylu boyunca yükselen eşsiz longoz ormanları Bursa'yı ziyaret etmeniz için sadece birkaç neden diyebilirim. Şimdi dikkat ederseniz 1'den 5'e kadar numaralandırılmış yerler verilmiş. Bazıları tarihi eser, bazıları doğal güzellik. Biz zaten soruya bakarsak doğal güzellikleri yazacağız. Şimdi Uludağ, dağı insan yapamayacağı için bence 1 numara kesinlikle, hatta Uludağ'ı da yazalım. 1 numara kesinlikle doğal güzelliktir. Tamam, bence birincisini hallettim. Ulu Cami, camiyi insan yapar. O zaman 2'yi diyemem ben. Cumalı Kızık Köyü, bak köy insan yapımıdır diyemem ben burada doğal güzellik. 4. Koza Han. Han ticaret yapanların gelip kaldığı yer. Yani bir bina var ortada. Tarihi eser, bunu da diyemem. Ama bak 5 numarada ne diyor? Longoz ormanları diyor. Yani ben burada 1 ve 5'i ormanlar olarak yazabilirim. Çünkü orman da yine insan yapımı değil, doğal güzelliktir. Dolayısıyla bu sorumu da bu şekilde yazmam gerekiyor. Şöyle ki soruda numaralarını yazınız dedi ama ben 1 ve 5 yazacaktım. Daha iyi görelim diye isimlerini de oraya yazmış bulundum. Dördüncü soruya geldim. Dördüncü soruda bize diyor ki hakkında bilgi verilen geleneksel el sanatımızın adı nedir? Hemen hemen hepiniz yapmışsınızdır ya da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Özel olarak hazırlanmış bir suda fırça ve çeşitli aletler yardımıyla istenen desenler oluşturulur ve bu desenler kağıt üzerine aktarılır. Şöyle bir teknesi vardır, tamam mı? İçinde yağlı bir su vardır. Suyun üzerine fırçayla boya damlatırsınız. Sonra sivri bir şeyle böyle şekiller verirsiniz. Genellikle lale deseni çok çizilir. Sonra da o boyanın üzerine kağıdı bandırır, çıkarır. Ortaya o el sanatını çıkarırsınız. Hepinizin aklına geldi bence. Neydi o sanatımızın adı? Ebru sanatıydı arkadaşlar. Dördüncü sorunun cevabı da bu şekilde olacaktı. Peki hemen 5. soruya geldim. 5. soruda bana diyor ki aşure geleneğine göre aşurenin komşulara ikram edilmesi toplumda hangi duygunun geliştiğini gösterir? İnsanları birbirine yaklaştıran geleneklerimizden biri de aşure günüdür. İslam inancına göre Nuh peygamber Muharrem ayının 10. günü tufan olayından sonra karaya çıktığında elindeki son malzemelerle aşure yemeği yapmıştır. Kültürümüz içinde ayrı bir yeri olan aşure genellikle evlerde pişirilir, komşulara ikram edilir. Hepiniz ailelerinizde görmüşsünüzdür. Aşure ayı, Muharrem ayı geldiğinde hepimiz yaparız ve komşularımıza ikram ederiz. Peki bize şunu soruyor. Komşulara aşure ikram edilmesi hangi duygunun geliştiğini gösterir diyor. Bir kere biz yaptığımız bir şeyi başkasıyla paylaşıyoruz. O zaman buraya ilk olarak tabii ki de yazacağımız duygu ne olacak? Paylaşma. Yine başkalarının da bu kültürü öğrenmesini ve tatmasını istiyoruz. Yani buraya aslında yardımlaşma da yazabilirim. Bunları yazdığım zaman öğretmeniniz bu soruda size tam puan verecektir.
Geldim 6. soruya. Bana diyor ki verilen bu tanıma uygun olarak kültürel değişime bir örnek yazınız. Kültürel değişim. Peki kültürel değişimin tanımını da herhalde yukarıda vermiştir. Eskiden olan bir ögenin günümüzde de genel anlamda devam etmesine kültürel süreklilik veya kültürde devamlılık denir ama bu değişim demiş. Şimdi kültürel süreklilik, mesela eskiden de bayramlarda el öpüyorduk, büyükleri ziyaret ediyorduk, hala yapıyoruz. Bu bir kültürel sürekliliktir. Peki kültürel değişime bir örnek arıyorum ben. Mesela aklıma hemen şu geldi. Kahvenin yanına eskiden ne geliyordu? İnsanlar lokum getiriyorlardı. Ağzımız öyle tatlanıyordu. Ama şimdi kahvenin yanına genelde çikolata geliyor değil mi? Bunu yazabilirsiniz. Şöyle yazayım ben. Kahve yanına çikolata gelmesi. Kahve yanına çikolata gelmesi. Bunu yazabilirim. Şimdi bunu yazdığım için benim aslında sorun bitti de bir örnek diyor. Geri kalan da sözlü söyleyeyim aklınıza gelsin diye. Hani böyle bir soru gelirse. Mesela eskiden düğünler 3 gün sürerdi. Şimdi düğün salonunda düğünler 3 saat 4 saat sürüyor. Bu da bir örnek. Başka bir örnek veriyorum. Eskiden gelin gelin evinden damat evine getirilirken atla ya da deveyle o tarz şeylerle getirilirmiş. Ama şu anda gelin arabası var. Bak kültürel değişim. Eskiden ben hatırlıyorum çocukluğumuzda sizin yaşlarınızdayken bizim cebimize mendil koyarlardı. O mendil kumaştan yapılırdı, böyle yıkanırdı, sürekli değiştirilirdi. Ama şimdi mendil diye bir şey yok. Mendil yok artık. Peçete kullanılıyor. Bak değişim. İşte bu gibi örnekleri yazmanız 6. soruyu doğru yapmanızı sağlayacaktır. 7. soruya geliyorum. Aşağıda verilen görsellerin hangi yeryüzü şekli olduğunu altındaki boşluklara yazınız diyor. Şimdi bakıyorum. Dört tarafı suyla çevrili, tamamen suyun içinde kalmış bir yeryüzü şekli. Neydi bunun cevabı? Tabii ki adaydı. Görüyorum fotoğrafta zaten yükseklik olduğunu biliyorum. Zirvesine kadar böyle yamaçları eğimli olan yeryüzü şekline, çevresine göre yüksek olan yeryüzü şekline de dağ diyorduk. Burada da ben sürekli akan ya da belli bir dönemde akan bir su görüyorum. Bak akan su görüyorum. O zaman buraya siz de akarsu ya da nehir yazabilirsiniz. Hatta onu da yazayım ki hocam bazen şöyle oluyor, açık uçlu sorularda yorumları okuyorum ya. Hocam nehir yazsam doğru kabul eder mi öğretmenim? Kabul eder. Evet. Bunu da hallettiğimize göre o zaman 8. soruya gelebiliriz. Diyor ki haritalarda kullanılan özel işaretlerin anlamlarını gösteren genellikle sağ alt köşede yer alan işaret tablosuna verilen isim nedir? Hani haritanın sağ altında böyle haritadaki sembollerin, simgelerin ne işe yaradığını anlattığı bir bölüm vardı ya. Oranın iki adı var. İki adını da yazsanız öğretmeniniz kabul eder arkadaşlar. Birincisi harita anahtarı ya da harita işaretleri diyebiliriz. Harita anahtarı daha doğru olur ama daha doğru olan da nedir? Lejanttır. Bunu yazarsanız öğretmeniniz bu soruda size tam puan verecektir diyoruz.
Peki geldim 3. üniteyle alakalı bir sorumuza. Soruda diyor ki buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisine ait olduğunu yazınız diyor. Hava olayı atmosferde meydana gelen yağış, nem, rüzgar ve benzeri olaylardır. Hava durumu hava olaylarının kısa süreli durumudur. İklim geniş bir alanda hava olaylarının uzun yıllar boyunca gösterdiği ortalama durumdur. Peki bakalım. 1 numara Trabzon'un her mevsim yağışlı olması. Şimdi yağış deseydi onu ben günlük anlayabilirdim ama her mevsim dedi. İşin içine mevsim girdiği için ben birinci örneğime ne diyeceğim? İklim. Çünkü mevsim dediğiniz zaman bakın mesela örnek veriyorum. Şu anda kış mevsimindeyiz ya. Kaç ay kış mevsimi? Aralık, Ocak, Şubat. 3 ay. Bak uzun süreli. Kısa süreli olsaydı 1-2 gün belki 3-5 gün olabilirdi. Peki şuna bakalım. Yalova'da 21 Haziran'da hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerine çıkması. Ne zaman? 21 Haziran'da. Peki 22'de değişebilir mi hava durumu? Değişebilir. O zaman yani kısa süreli bir günlük değil mi? Ben buraya o zaman yazacağım şey hava durumu olacak. Peki bunu da bitirdik. Geldik yazılımızın 10. ve son sorusuna. Aşağıdaki tabloda bazı iller ve bu illerin bazı özellikleri verilmiştir. Verilen özelliğin nüfusu arttıran ya da azaltan özellikten hangisine ait olduğunu yazınız demiş. Hemen bakalım. İl olarak Ankara vermiş. Özellikle idari merkezdir. İdari yani başkent. Tarım, sanayi, ticaret gelişmiştir. Bak bir yerin başkent olması, tarımın, ticaretin, sanayinin gelişmiş olması o yerin nüfusunu artırır. O zaman ben buraya ne yaparım? Artar derim. Hakkari. Yer şekilleri dağlık ve engebelidir. Hakkari'ye selam olsun. İlk görev yaptığım yer. Ben Hakkari'deki dağları öğrencilerime anlatırken şöyle diyorum. Arabayla 3. vitesten 4'e zor geçersiniz. Çünkü her taraf dağlıktır. Bir anda gidersiniz bir yokuşu tırmanır. Bir anda gidersin bir aşağı, bir viraj. Sürekli dağlık. Böyle dağlık yerler yerleşmeye zor. O zaman arttırmaz. Ne yapar? Azaltır diyebilirim nüfusu. Zonguldak taş kömürü çıkarılmaktadır. Taş kömürü çıkması için orada işçilerin bulunması lazım. Yani iş imkanları vardır burada. İş imkanları varsa o zaman ben buraya artar diyorum arkadaşlar. Antalya iklimi elverişli, turizm gelişmiştir. Turizmden dolayı Antalya'nın nüfusu zaten kat be kat artıyor biliyorsunuz. Hatta Antalya'da yaşayanlar çok iyi bilirler. Antalya kış aylarında 2 milyonluk bir nüfusa sahiptir. Yazın Antalya'nın nüfusu nereden baksanız 8-10 milyona ulaşır. Yani bu durum Antalya'nın nüfusunu artıran bir özelliktedir. Bunu da bu şekilde yazarsam eğer benim yazılı sorularım tamam demektir. Bu şekilde bir yazılı kağıdı gelir ve buna benzer cevaplar verirseniz bu yazılıdan 100 alırsınız sevgili arkadaşlar diyerek yazılımızın artık sonuna geliyoruz. Umarım yazılarınızdan yüksek not alırsınız. Umarım sizler için güzel bir video çalışması olmuştur. Tekrardan sosyalbilgiler.biz sitesi hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ben 5. sınıflarla ilgili bir tane daha yazılı videosu çekeceğim. O videoyu da kaçırmamak ve bana destek olmak için Videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.